Hepinize merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim ilk yazar kasam oyuncağını tanıtacağım. İlk öncelikle açıyoruz ve böyle bir kutu çıkıyor. Burada para koyma yerleri, işte burada hesap makinesi falan oluyor. Sonra içinde geri kalanlarını çıkaralım. Bir sepeti oluyor. Ve bu sepete böyle takmamız gerekiyor. Takayım hemen. Şimdi onun yeri orada. Sıra içinden böyle bir şey çıkıyor. Bunu da şöyle takıyoruz. Takabilirsem tabii. Bu biraz biraz zor. Bu aslında takılıyor ama bir şey oldu. Neyse. Biraz şöyle.
Al, al.
Sonra böyle meyve sebze tartısı çıkıyor. Bunu böyle takacağız. Şurada yeri oluyor. Tabii bunu böyle takıyoruz. Burada şöyle küçük mini bir telefon oluyor. Onu da buraya takıyoruz. Burada da hani ürünlerimizi hani fiyatlarını öğrenmek için dıt olan şey. Sonra böyle işte şeyleri çıkıyor. Ürünleri çıkıyor böyle mısır gevreğidir. Damla çikolatası, ketçabı, muzu çıkıyor böyle 4 tane. Tabii siz bunu kendiniz yaparken ekleyebilirsiniz. Biz şöyle oyuncuktan çocuklar için sürpriz yumurta gibi bir şey ekledik. Ve şöyle bir hani şey kaşık çatal gibi bir şey yaptık. Hani böyle oyuncuktan bir şeyler koyduk. Sonra işte böyle meyve tartacağımızı buraya işte. Bunlar da alışverişe gelince buradan alışverişlerini yapıyorlar ve buradan dıtlatıyorsunuz, kod giriyorsunuz telefonla. Burada da para yerimiz var. Paralarımız işte bu kadar. Tabii siz kartondan para yapabilirsiniz. Şimdi böyle işte beşli para çıkıyor. Bunlardan yapabilirsiniz diyorum. Ve videoyu beğendiyseniz bana abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.